Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Metin Kürümoğlu Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü sorularımız genel kültür soruları, K P S S'de çıkabilecek genel kültür sorularıyla sizlerle beraberiz. Sorularımızın cevaplarına geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Ee, sizlere sene içinde uygulamış olduğum, öğrencilerimle uygulamış olduğum sorulardan bir derleme yaptım, genel kültür e, soruları. Bu yüzden e, sıralamaları farklı olabilir. Sizler burada sorulara yönelin ve cevap anahtarı aynı sırayla gelecek. Bundan dolayı öncelikle önünüzde akan soruları siz cevaplandırın. Daha sonra birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman bu soruların cevaplarını beraber yorumlayalım, yorumlayalım ve pekiştirelim. Ve daha sonra bu pekiştirilmiş sorularla beraber sizler e, sınava biraz daha iyi hazırlanmış olun. E, kıymetli öğrenci arkadaşlarım, sınava girecek öğretmen arkadaşlarım, öğretmen adayı arkadaşlarım, e, bu soruları sizler için e, değişik zamanlarda sormuş olduğum sorulardan sizlere e, derlemiş bulunuyorum. E, büyük ihtimalle benzerleri ve büyük çoğunluğu çıkacak diye de e, düşünüyorum. Kıymetli öğrenci arkadaşlarım, bu soruların dışında genel yetenek sorularımız ve e, öğretmenlik grubuyla ilgili özel sorularımız da kanalımızda yer almakta. Bu sorularımızı da çözerseniz faydalı olacaktır inancındayım. Evet, bu sorular genel kültür soruları. Bizim kanalımızda genel yetenek sorularını da sizlere bir deneme sınavı olarak yayınladım arkadaşlar. O sınavla beraber bu soruları da çözmeniz fayda sağlayacak. Değerli arkadaşlar, sorularımızın sayısı normal genel kültür sorularının sayısından fazla. Bolca soru koydum. Çünkü ne kadar bol soru çözerseniz o kadar sizin için faydalı olacağına inanıyorum. Bunun soru sayısı otuzun üstünde. Bunu dikkatinizi belki çekecektir. Bu konuda şaşırmayın. Çünkü bu bir deneme sınavı. Sizleri deneme amaçlı yaptığımız bir sınav. Bu sorulara çalışarak, bu fazladan sorulara da çalışarak kendinizi daha iyi hazırlayacağınıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi cevaplara yavaş yavaş geçeceğiz. Ee, tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu iki üç dakikalık sürede sorular önünüzden geçiyor. Bu soruları sizin kendinizin çözmesi öncelikli olarak faydanıza olacaktır. Daha sonra şimdi beş on saniye sonra cevaplara geçeceğiz. Cevapları yaparken sizler de cevaplarınızı karşılaştırarak doğru ve şimdi cevaplarımıza geçiyorum arkadaşlar. Evet, kıymetli arkadaşlar, öncelikli sorumuz coğrafyadan başlıyoruz. Coğrafi soru, sorularımızdan başlıyoruz.
Sorularda da cevapladınız. Birinci sorumuzun cevabı Denizli, kömür ve ikinci sorumuzun cevabı ise Bursa. Birinci ve ikinci madde olarak karşımıza çıkmakta kıymetli öğrenci arkadaşlar. Evet, tarih sorularıyla devam edelim. Kutsal Emanetler Topkapı Sarayı'nın aşağıdaki şıklarda belirtilen yerlerinden hangisinde bulunuyor diye sorulmuştu. A. Hırkayı Saadet bölümünde arkadaşlar. Bir diğer soruda da Osmanlı döneminde çarşılar sabah erken saatlerde günün aydınlatmasıyla beraber dua ile açılır şeklinde ifade ediyor ve toptan ticaretin yapıldığı bölümler e, çarşılara ne ad verildiği soruluyor. Kapan, yani Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Evet, bir başka soruda yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde başlayan Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Başbakanlık görevi yapan e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı kimdir diye sorulmuş arkadaşlar. Denizli seçeneğinde Bülent Ecevit şıkkını işaretliyoruz. Evet, bir başka soru, coğrafya sorusu. Okyanus ve denizlerde meydana gelen gelgit akıntılarında elektrik üretmek mümkündür. Buna göre aşağıdaki yer alan ülkelerden hangisi bu enerji üretimine daha uygundur? Arkadaşlar Fransa uygundur. Dördüncü soruda da arkadaşlar atık ürünlerle ilgili bir e, soru var. E, geri dönüşümde kullanılmayan atık ürünler hangisi? E, tıbbi atık. Ve beşinci maddede de Bursa seçeneği İngiltere'yi e, işaretliyoruz. Evet, bir başka tarih sorusu. Arkadaşlar e, Osmanlı dönemindeki görevli e, esnaf teşkilatından kişiler ve açıklamalar verilmiş. Ne yaptıkları, bunlardan hangisi yanlış verilmiştir diyor. Edirne seçeneği hallaçlar. Arkadaşlar hallaçlar bina yapmaz, pamuk işleriyle uğraşır. Onun için bina yapanlara bennan denir. Dolayısıyla Edirne doğru cevaptır. Soru dörtte de arkadaşlar bir açıklama verilmiş ve durumlar verilmiş. Bu durumlardan hangileri etkili olmuştur denmiş arkadaşlar. Burada da ilgili şıkkımızı işaretliyoruz ve diğer sorularımıza geliyoruz. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi Falih Rıfkı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye ve Kanal cephelerinde geçen olayları anlattığı eseridir demiş. Zeytin Dağı. Ve yirminci soruda da aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz yılları arasında tamamlanmış bu demiryolu hatlarından biri değildir demiş. Edirne, Eskişehir, Ankara diyoruz. Arkadaşlar bir diğer soruya geliyoruz. Coğrafya sorusu. Boşluk doldurma. Cümle verilmiş. Buradaki boşluğa hangi şık getirilmeli? Bursa seçeneği alüvyal getirilmeli. Bir diğer soruda da arkadaşlar bir açıklama verilmiş. Burada da Ceyhan şıkkını sera olarak, sera gazı olarak işaretlememiz gerekiyor. Ve bir diğer soruda, soruda da tarıma uygun olmayan arazilerle ilgili bir soru sorulmuş. Erozyon. Evet, bu da erozyon. Bir diğer soruda da tarihle ilgili soru gelmiş. üç madde verilmiş arkadaşlar. Burada Adana seçeneğini işaretliyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü maddeler e, uygulanmıştır arkadaşlar Avrupa'ya karşı. E, soru altıda da değerli arkadaşlar birinci Elizabeth'in ittifak arayışında olduğu büyük Türk hangi Osmanlı padişahıdır diye sorulmuş. Bu da birinci Süleyman, yani Bursa seçeneği doğru cevap olarak karşımıza geliyor. Arkadaşlar bir diğer soruda iktisatın bir bilim haline gelişinin öncüsü olan bin yedi yüz yetmiş altı yılında yayımladığı ve kısaca Ulusların Zenginliği adıyla e, anılan eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Adam Smith arkadaşlar doğru cevap olarak karşımıza ne yapmaktadır? E, çıkmaktadır. Evet, bir diğer soruya geliyoruz. Coğrafya sorusu. Yukarıda bazı ortam ve durumlara ait ses düzeyleri verilmiştir deniyor. E, belirtilen değerlerden hangisi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar B seçeneği klakson sesi yüz elli desibel değildir, yüz on desibeldir. Dolayısıyla B seçeneği yanlıştır. onuncu soruda da arkadaşlar konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sisle birleşmesinin sonucu oluşan hava kirliliğine ne ad verilir diye sorulmuş. Bu da Londra tipi hava kirliliğidir arkadaşlar. Evet, sanayi tesislerinden çıkan e, hava gazların kışın yaptığı kirliliğe Londra tipi hava kirliliği denir. Evet, e, bir başka soru tarih sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Macaristan'a gelen orduların evva, evvela Kanuni Türbesi'ne uğramasının nedenlerinden biri olamaz? Arkadaşlar Bursa seçeneği olamaz. Devletin ikinci kurusu, kurucusu olarak kabul edilmesi değil. Bu Çelebi Mehmet'tir. Dolayısıyla Bursa seçeneği onunla ilgili, Kanuni ile ilgili değil. Soru sekizde ise aşağıdaki yargılardan hangisi Osmanlı sarayları için söylenemez arkadaşlar? Ceyhan seçeneği Avrupa saray mimarisi gibi ölçüler açısından abidevidir. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Kendimize has özellikleri olan bir saray mimarimiz vardır. Arkadaşlar on birinci soruda bir hava kirliliği verilmiş. Los Angeles tipi hava kirliliği denir bu tür hava kirliliğine. Peki Los Angeles hava kirliliğinin sebebi nedir arkadaşlar? Ceyhan seçeneği büyük şehirlerde egzoz gazlarının sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliğine e, Los Angeles tipi hava kirliliği denir arkadaşlar. Sanayi ile ilgili olanlarda ise Londra tipi. Evet, buradaki e, boşluğa Ceyhan seçeneği gelmeli. Arkadaşlar bir başka tarih sorusuna geliyoruz. Burada e, bazı durumlar verilmiş açıklamayla birlikte hangi şık doğrudur diye bize sorulmuş. Ceyhan seçi verilen üç şık da doğrudur. Yani merkezi otoriteyi güçlendirme, hazineye gelir getirme, devlet memurlarına dürüst davranmalarını sağlama arkadaşlar doğrudur. Ve diğer soruya gelelim, tarih sorumuza. Gene Fatih'in İstanbul'da büyük bir imar ve kalkınma projesi başlatmasında üç sebep sayılıyor. Bu durumlardan hangileri etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar üçü de etkili olmuştur. Yani Bursa seçeneği bir, iki ve üçüncü maddeler Fatih'in İstanbul'da büyük bir imar kalkınması başlatmasında etkili olan durumlardır arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer tarih sorusuna geliyoruz. Ee, Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin güçlendirilmesi ve istikrarın sağlanması için bazı uygulamalara gidilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamalardan biri değildir? Edirne seçeneği değildir arkadaşlar. Şehzadelerin sancaklara vali olarak gönderilmesi burada sayılmaz. Ve diğer e, tarih sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Topkapı Sarayı için doğru bir ifade değildir? Arkadaşlar Bursa seçeneği Osmanlı tarihi boyunca devletin yönetildiği yerdir. Hayır, sadece yani Topkapı Sarayı değil, Yıldız'da da yönetilmiş, Edirne'den yönetilmiş, Bursa'dan yönetilmiş. Yani tek başına Topkapı Sarayı'nda yönetilmiş diyemeyiz. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru cevap. Arkadaşlar bir diğer coğrafya sorumuza geliyoruz. Birleşmiş Milletler'in beş ana organlarından biri Güvenlik Konseyi'dir diye açıklama yapılmış ve devamı gelmiş. Buna göre diyor, aşağıdaki ülkelerden hangisi veto hakkına sahip beş daimi ülke içerisinde yer almaz? Arkadaşlar Bursa seçe- seçeneği Japonya yer almaz. Bir diğer soru, D sekiz üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliğini hedefleyen bir kuruluştur diyor. Aşağıdakilerden hangisi D sekize üye olan ülkeler arasında yer almaz? Arkadaşlar Brezilya D sekiz ülkeleri arasında yer almaz. Ve bir diğer sorumuza geliyoruz. Küresel ticarete en çok konu olan mallardan biri petroldür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünyanın önemli petrol üreticilerinden biri değildir değerli arkadaşlarım? Denizli seçeneği Afganistan dünyanın önemli petrol üreticilerinden biri değildir. Ama İran, Venezuela, Libya, Nijerya dünyanın ünlü, önemli petrol üretici ülkelerinden biridir. Birkaçıdır. Ve diğer sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar insanları insanları turizm faaliyetlerine yönelten çeşitli faktörler vardır denmiş. Bir ülkede bu faktörler ne kadar fazlaysa o ülkenin turizm potansiyeli o kadar yüklüdür. Aşağıdakilerden hangisi turizmin çekici faktörleri arasında yer almaz? Arkadaşlar Edirne zengin maden yatakları. Yani diğer şıkları görmek için turist geliyor fakat zengin maden yatakları olduğu için gelmez. Ve bir diğer soru, bulunduğum ülkede genellikle ham madde alınıp mamul madde yani üretilmiş madde satılmaktadır. Yukarıdaki sözden hareketle bu ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hangisini söylemeyiz? Arkadaşlar Ceyhan seçeneğini söyleyemeyiz. Kişi başına düşen gelir azdır. Tersine böyle bir ülkede kişi başına düşen gelir fazladır arkadaşlar. Ceyhan seçeneği yanlış cevap olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bir diğer soruya geliyoruz. Bir öncül verilmiş, öncül cümle verilmiş ve noktalı yerler bırakılarak boş bırakılmış. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş arkadaşlar. Bir ceza soruluyor burada. Ee, Osmanlı döneminde arazisini boş bırakan e, kimselerden alınan ceza. Bu nedir arkadaşlar? Çift bozan resmi. Evet, noktalı yere koyuyor. üç yıl eğer arazisini boş bırakıyorsa Osmanlı döneminde arkadaşlar buna bir ceza veriliyor. Bu cezanın adına çift bozan resmi adı veriliyor. Ve bir diğer tarih sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin e, uyguladığı millet sistemi ile ilgili doğru bir ifade değildir? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği değildir. Bugünkü ulus anlamında kullanılabilir cümlesi yanlıştır. Kesinlikle böyle bir şey kullanılamaz arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa seçeneğini doğru cevap olarak e, işaretleyin. Ve bir diğer soruya geliyoruz. Arkadaşlar Türkiye'de bazı şehirlerin gelişmesine ulaşım koşulları etkili olmuştur. Özellikle önemli yolların kesiştiği noktalardaki şehirlerde bu durum daha belirgindir. Aşağıdakilerden hangisi bu tür şehirlere örnek verilemez? Muğla verilemez arkadaşlar. Denizli. Çünkü Muğla'nın böyle bir kavşak özelliği yok ama diğer şehirlerde bu özellik var.
Yani doğu, batı, kuzey, güney e, yollarının kesiştiği ve ayrıldığı noktalar. Ve bir diğer soru arkadaşlar, yukarıdaki paragraf coğrafyanın hangi alanıyla ilgilidir? Arkadaşlar açıklamalara baktığımız zaman yukarıdaki e, ifadeler beşeri coğrafya e, başlığı altında ne yapılabilir? İncelenebilir. Ve bir diğer soruya gelelim arkadaşlar. Osmanlı dönemiyle ilgili, tarihle ilgili. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde fiyatları denetim altında tutmak amacıyla başvurulan uygulamadır? Narh sistemi arkadaşlar. Edirne narh sistemi. Ve bir diğer soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi ile ilgili doğru bir ifade olduğu söylenemez arkadaşlar? Bursa seçeneği dünya coğrafyalarının tamamından bahsetmektedir. Bu yanlıştır. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru cevaptır. Arkadaşlar aşağıdaki gazetelerden hangisi tarihimizde yayınlanan ilk e, özel gazetedir e, sorusu tercümanı ahvali kabul edebiliriz. Agah Efendi ile beraber Şinasi'nin çıkardığı ve aşağıdaki gazetelerden hangisi yayınlanış sırasına göre doğru verilmiştir diye sorulmuş. Bursa seçeneği önce Takvimi Vekayı, sonra Ceride-i Havadis, sonra e, Tercümanı Ahval ve sonra Tasviri Efkar diye sıralayabiliriz. Arkadaşlar bir diğer tarih sorumuz Takvimi Vekayı gazetesinin aşağıdaki padişahlardan hangisinin saltanatı döneminde çıktığı söylenebilir, yayınlanmıştır. İkinci Mahmut döneminde. Aynı zamanda Takvimi Vekayı ilk resmi gazetemizdir arkadaşlar. Ve bir diğer soru Osmanlı Devleti ve Islahat Fermanı ile azınlıklarla ilgili bir açıklama yapılmış ve üç madde verilmiş. Bu sebeplerden hangisi sayılabilir, hangileri sayılabilir? Arkadaşlar yalnız Bursa sayılabilir. Dolayısıyla yalnız ikinci maddeyi sayabiliriz. Ve bir diğer soruda da yukarıdaki verilenlerden hangileri etkili olmuştur paragraftaki sorunlardan, öncüllerden ve aşağıdaki maddelerden hangisi e, olmuştur? Yalnız iki e, olmuştur. Osmanlı Devleti'nde e, devletinin modernleşmeye çalışması arkadaşlar e, etkili olmuştur. Dolayısıyla e, Bursa seçeneğini doğru işaretleyelim. Arkadaşlar bir boşluk soru, doldurma sorumuz vardı. Yukarıdaki boşluklara aşağıdaki şıklardan hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar As Asakiri Mansure-i Muhammediye ikinci Mahmut işlevini yitiren, yitiren Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıp yerine Asakiri Mansure'yi Muha, e, Muhammediye'yi e, getirmiştir, kurmuştur. Evet, gene bir boşluk doldurma. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir arkadaşlar? Islahat Fermanı'nı arkadaşlar on birinci sorudaki boşluğa getirmemiz doğru olur. Ve bu sayfadaki diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir? İkinci Abdülhamit arkadaşlar getirilmelidir. Evet, İttihat Terakki Cemiyeti ve Meşrutiyet'e karşı yapılan otuz bir Mart ayaklanması sonucunda ikinci Abdülhamit tahttan indirildi. Arkadaşlar beş tane madde verilmiş. Diyor ki yukarıdaki maddeler halinde verilen kanunnamelerden hangisi e, sonrası Osmanlı'da çıkarılan e, kanunlardan biri değildir. Arkadaşlar e, Meşrutiyet'in ilanı sonrası Denizli seçeneği Medeni Kanun. Medeni Kanun biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde çıkarıldı ama diğerleri Osmanlı dönemi. Ve bir diğer soruda da arkadaşlar yukarıdaki adları verilen partilerden hangisi ikinci Meşrutiyet'in ilanı sonrası Osmanlı'da kurulan partilerden biri değildir? Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Fırkası ve on sekizinci soruda da Bursa on dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz olarak işaretliyoruz. Evet, bir diğer soruya geliyoruz arkadaşlar. Bu cümleden doksan üç Harbi hangi ülkeler arasında olmuş sorulmuş. Ee, bir tarihiyle beraber bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Ve bir diğer soru, e, bir metin verilmiş ve burada tanıtılan imtiyazlı grup hangisidir denmiş. Arkadaşlar Ceyhan seçeneği ayanlar. Evet, paragrafta ayanlardan bahsediliyor. Ve yirmi birinci soruda bu sayfadaki arkadaşlar Osmanlı'yı kurtarmak için e, öne atılan fikir akımları ve aydınların oluşturduğu akımlardan hangisi aşağıdakilerden biri değildir denmiş. Eyyamcılık değil ama Turancılık, İslamcılık, Osmancılık, Batıcılık bunlar bu fikir akımlarındandır. Eyyamcılık diye bir şey yok. Ve bir diğer e, tarih sorumuza geliyoruz. Yukarıdaki tanıtılan son dönem Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ikinci. Abdülhamit'tir. Ve bir diğer soruya gelelim. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan yabancı okul sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar Bursa seçeneği yedi yüz beş tane yabancı okul açılmış. Ve bir diğer soru, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan yabancı okulların sayısının en çok olduğu ülke hangisidir? Arkadaşlar Bursa seçeneği Amerik-, Amerikan okulları. Evet, demek ki Amerikan okulları çok fazla. Evet, diğer soruya geliyoruz. Arkadaşlar bin dokuz yüz on beşte çıkarılan bir kanunla ilgili, e, soru sormuş. Aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş? Arkadaşlar Bursa seçeneği doğru cevabımız. Ve bir diğer soru, yukarıdaki boşlukları aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar Adana seçeneği bin sekiz yüz elli altıda, e, Cenova Köstence. Ve yirmi yedinci soru, bu sayfadaki soruya bakıyoruz. Yukarıdaki, e, cümle aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse doğru bir ifade olur? Arkadaşlar Adana seçeneği. Ve bir diğer soruya geliyoruz. E, Osmanlı Devleti'nde demiryolu ulaşımı ilk kez hangi yıllarda olmuş? Adana seçeneği arkadaşlar bin sekiz yüz elli birde Kahire ve İskenderiye. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar Anadolu'da demiryolu ulaşımı ilk kez hangi, e, yılda ve hangi yer arasında yapılmış? Bursa seçeneği bin sekiz yüz elli altı yılında İzmir-Aydın demiryolunun ulaşıma açılmasıyla arkadaşlar yapılmıştır. Ve bir diğer soruya geliyoruz. Yukarıdakilerden hangisi arkadaşlar demiş nüfusun bir ülkede artmasının o ülkeye sağladığı avantajlardan biri değildir? Edirne seçeneği, yani savaş gücünün insan sayısını e, orantılı olarak azalması değildir. Ve bir diğer soruda da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ve Asakir-i Mansure-i Muhammediye'nin kurulması hangi padişah döneminde gerçekleştirilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. İkinci Mahmut döneminde arkadaşlar gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla Adana seçeneğini işaretlersek doğru yapmış, e, oluruz kıymetli arkadaşlar.
Evet, bir diğer tarih sorumuza bakıyoruz. Burada da gene noktalı yerlere, boşluk bırakılan yerlere hangi şık getirilmelidir? Arkadaşlar Adana seçeneğini getiriyoruz. Birinci şıkka e, Fransız İhtilali boşluğa yazıyoruz. Diğerine de Nikolay Machiavelli e, evet e, ismini getiriyoruz. Ve bir diğer soru gene boşluk doldurma sorusu. Yukarıdaki boşluklara aşağıdaki şıklardan hangisi getirilmelidir denmiş. Arkadaşlar Bursa seçeneğini getirmemiz doğru. bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla e, getirdikten sonra paragrafı tamamlamamız doğru olur. Arkadaşlar bir coğrafya sorusuyla gel, e, e, devam ediyoruz. E, üç tane harita verilmiş. Bu e, haritadan e, büyüklük e, sıralaması nasıl olur demiş. Büyükten küçüğe, düzeltiyorum. Büyükten küçüğe doğru sıralanışını e, nasıl yapmalıyız e, diye sorulmuş. Arkadaşlar görsellere baktığımızda ve e, bu görsellerdeki e, ölçeklere baktığımızda Adana seçeneği doğrudur. bir büyüktür ikiden, iki büyüktür üçten şeklinde bir sıralama yapıyoruz. Ve bir diğer coğrafya sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki numaralandırılan izohips yöntemiyle çizilmiş haritaların ölçeklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği doğrudur. Burada bir, iki, üç şeklinde ne yapılmalı? Sıralama. Yani bir büyüktür ikiden, iki büyüktür üçten şeklinde sıralarsak doğru bir işlem yapmış oluruz. Bir diğer coğrafya sorusuna bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın hem günlük hem de yıllık hareketlerinin sonuçlarından biridir arkadaşlar? Ceyhan seçeneği cisimlerin gölge boylarının değişmesidir. Bir diğer soruda ise dünyanın eksen eğikliğinin artması durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Edirne seçeneği gerçekleşmez. Yerden uzaya ışınların yansıması artar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne seçeneğini işaretlememiz doğru olur. Arkadaşlar bir diğer sorumuzda da yukarıda bazı öncüller verilmiş ve bazı karakteristik, yukarıda bazı karakteristik özellikleri verilen iklimin görüldüğü bölge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ceyhan seçeneği Karadeniz'dir e, arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer coğrafya sorusu, bir harita verilmiş ve haritada oklar gösterilmiş. Diyor ki yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılmış oklardan hangisi üzerinde iki yüz kilometre gidildiğinde iklimde belirgin bir farklılık görülmez? Arkadaşlar Edirne istikametinde gidildiğinde, yani beş numaralı e, yönde gidildiğinde belirgin bir şey görülmez. Çünkü orada karasal iklim var, Doğu Anadolu. Evet, bir diğer soruda aşağıda verilen illerden hangisinde maksimum ve minimum yağışlar arasında fark diğerlerine göre daha azdır? Arkadaşlar Rize'de, çünkü sene içinde bu oran değişmiyor biliyorsunuz. dokuzda ise e, coğrafya sorularının yukarıda verilen illerin hangisinde yaz yağışları diğerlerinden daha azdır arkadaşlar? E, A seçeneği bir, Antalya'da daha azdır ama diğer illerde arkadaşlar yaz yağışları oldukça fazladır.
Evet arkadaşlar, bir diğer coğrafya sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki volkanik dağlardan hangisi diğerlerinden farklı bir bölgede yer alır? Arkadaşlar Edirne seçeneği Nemrut Dağı diğerlerinden farklı bir bölgele, bölgededir. Ve e, bir diğer soruya geliyoruz. Bir açıklama öncül verilmiş ve diyor ki aşağıdaki yanardağlardan hangisi yukarıda sözü edilen volkan türüne örnek olarak gösterilebilir? Arkadaşlar öncüldeki açıklanan volkan türüne e, Edirne seçeneğindeki Karaca Dağ'da ne yapılır? Rastlanır, örnek olarak söylenebilir değerli öğretmen arkadaşlar. Ve bir diğer soruya gelelim. E, aşağıdaki volkanik dağlardan hangisi diğerlerine göre farklı bir oluşuma sahiptir arkadaşlar? E, Denizli seçeneği Kula arkadaşlar. E, bu da e, diğer Süphan, Nemrut, Cilo ve Karacadağ'a göre farklı bir oluşumla meydana gelmiş. Ve bir diğer soruda da aşağıdaki verilen illerin bulunduğu yerlerdeki yeryüzü şekillerinin özellikleri ve oluşum şartları düşünüldüğünde hangisinde sıcak su kaynaklarına daha az rastlanır? Arkadaşlar Mersin. Mersin'de daha az rastlanır. Çünkü diğerleri daha çok kaplıca e, turizmde ön plana çıkan illerimizdir. Ve onuncu soru. Osmanlı Devleti'nin e, tabi tarih soruları karışık olduğu için on dedim arkadaşlar, şaşırmayalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin önemli e, amaçlarından birisi kaybettiği toprakları geri almaktır. Evet, aşağıdakilerden hangisi bu topraklar arasında yer almaz? Musul ve Kerkük arkadaşlar yer almıyor. Bu soru inkılap tarihi sorularımızla da e, ilişkili bir sorudur. Tarihin içinde ne yapar arkadaşlar? Geçer. O zaman e, Bursa seçeneğini doğru cevap olarak almamız e, uygundur. Evet. Değerli arkadaşlarım, yeni bir e, soruya geçiyoruz. E, İnkılap tarihi ve Osmanlı son dönemi. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı Romanya, Makedonya, Galiçya cephelerinin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir e, denmiş. Arkadaşlar Adana seçeneğini cevaplamamız doğru olur. E, Osmanlı sınırları dışında olmalarıdır arkadaşlar. Bu ortak özellik e, diyoruz. Dolayısıyla Adana seçeneğini işaretliyoruz. Evet, şimdi geliyoruz bir diğer sorumuza. Kurtuluş Savaşı yıllarında İtilaf devletlerinin desteklediği cemiyetler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez arkadaşlar? Arkadaşlar Edirne seçeneği Trakya Paşaeli Cemiyeti e, Kurtuluş Savaşı yıllarında İtilaf devletlerinin desteklediği cemiyetler arasında değildir. Ama bunun e, haricindeki Hınçak Taşnak, Pontus Rum, İngiliz Muhipler e, Derneği, Mavrimira bunlar zaten milli mücadeleye karşı azınlıkların oluşturduğu ve düşmanlarımızın oluşturduğu derneklerdi. Doğal olarak bunları yurt dışındakiler destekler. Ama Trakya Paşaeli Cemiyeti milli bir cemiyettir. E, Dolayısıyla Edirne seçeneği. Evet, gene bir başka inkılap tarihi sorusu. E, Amasya Genelgesi'nde Sivas Kongresi'ne katılacak temsilciler müdafaa-i hukuk, reddi ilhak ve belediyelerce seçilecektir maddesi yer almıştır. Arkadaşlar bu durum Atatürk ilkelerinden hangisine uygun bir davranıştır? Evet, çok güzel bir soru. Adana seçeneği milli egemenlik e, ilkesine.
Milli egemenlik ilkesine uygun bir e, şıktır kıymetli arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geliyoruz. İstanbul hükümeti görevini yapamazsa yerine geçici bir hükümet kurulacaktır. Yukarıdaki karar aşağıdakilerden hangisinde yer almıştır arkadaşlar diye sorulmuş. Arkadaşlar aşağıdaki şıklardan Adana seçeneği Erzurum Kongresi'nde böyle bir karar almış. Eğer İstanbul hükümeti görevini yapamazsa yerine geçici bir hükümet kurulacaktır kararı verilmiştir Erzurum Kongresi'nde. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Balıkesir, Alaşehir ve Erzurum kongrelerinin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir arkadaşlar? E, Ceyhan, bölgesel amaçlı olarak toplanmaları. Arkadaşlar Balıkesir, Alaşehir ve Erzurum kongreleri, kongreleri bölgeseldir. Sivas Kongresi ise ulusaldır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğrudur. Bize verilen öncüle göre bölgesel amaçlı e, toplanan kongrelerdir. Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak aktarıyoruz. Ve arkadaşlar diğer sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de Atatürk dönemindeki gelişmelerden biridir? Denizli seçeneği, birinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanması Atatürk döneminde olmuştur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biridir arkadaşlar? Adana, Sovyet Rusya'nın Çekoslovakya'yı işgal etmesi e, bir İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biridir. Ve vatandaşlık sorularımıza gelelim arkadaşlar. E, burada da sosyal düzen kurallarına uymamaları sonucunda bireylere yaptırım uygulanır. Bu yaptırımların da yapılan eylemin yapısı ve içeriğine göre çeşitleri vardır demiş. Buna göre aşağıdaki yaptırımlardan hangisi maddi bir yaptırımdır? Arkadaşlar hukuk kuralları maddi yaptırımdır, diğerleri manevi yaptırım. E, İkinci soruda vatandaşlık sorusu, devletin yetkili makamlarınca oluşturulmuş hukuk kurallarıdır diye açıklama yapılmış. Aşağıdakilerden hangisi bu kaynaklardan biri değildir? Ceyhan. Çünkü Ceyhan yazılı hukuk kuralı değil, diğer şıklar yazılı hukuk kuralıdır arkadaşlar. Bir diğer soru, buna göre aşağıdakilerden hangisi savunma amaçlı kurulmuş bir örgüttür? Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savunma amacıyla kurulan uluslararası örgütler vardı ve üyeler almıştı. E, aşağıdaki şıklardan Denizli seçeneği doğrudur. NATO İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar e, Varşova Paktı'na karşı, Sovyet Rusya'ya karşı kurulmuş bir teşkilattır, savunma teşkilatıdır. Ve dördüncü vatandaşlık sorumuzda da arkadaşlar bir açıklama verilmiş. Burada da meclis hükümeti sisteminden söz ediliyor. Doğru cevabımız Edirne'dir. Yani yasama, yürütme, yargı erklerinin yasama organında toplanması meclis hükümetidir. Ve e, vatandaşlık sorularından sonuncusuna geliyoruz. Türk hukuk sistemi e, ve anayasa geleneğine anayasa mahkeme, mahkemesi kavramı aşağıdaki e, hangi anayasayla girmiştir? Yani Anayasa Mahkemesi hangi anayasanın içinde yer alarak ilk kez girmiştir? Arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir e, anayasasıyla Anayasa Mahkemesi kavramı Türk anayasalarına girmiştir. bin dokuz yüz altmış bir anayasasıyla. Evet arkadaşlar, sorularımız burada tamamlanmış oluyor.
Ben hepinize kanalımıza abone olduğunuz için, sorularımızı izlediğiniz için ve kanalımızdaki videoları paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu sınava girecek olan A grubu öğrencileri ve öğretmen adaylarına, öğretmen adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Kanalımızdaki K P S S ile ilgili diğer soruları, özellikle genel yetenek sorularını da çözmenizi, öğretmen adaylarımızın öğretmen adayları için hazırladığımız soruları da çözmesini öneriyorum. E, bu duygularla hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı sınavlar olsun, hayırlı çalışmalar olsun.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.